Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Shadow Fight oynayacağız. Bakın böyle ben başını hızlıca geçtim. Yani bilmiyorum bir anda bilmiyorum bu böyle birazcık böyle değişik. Hadi hadi. Ne yapacağım? Hı. Tamam, açalım bir tane. O iyi şey çıktı, dur. Ne yapacağım ben şimdi bunu? Kuşan. Evet, ana. Tamam. Hı hı. Allah Allah. Bu birazcık daha değişik yani ya. Anlamadım. E ben yokum. Lan ana. Bir anda uçtum lan. Hop. Dur. Nerede? Bak. Vurma bana. Tamam. Bunu da indirdim. Bunu böyle bir sahne haline getirmeyi düşünüyorum. Şu an bir dakika. Hı hı. Bu ne be? Yani bunu seçeyim. Hançerli mançerli bir şey. Siz de önerilerinizi yorumlarda yazabilirsiniz hangi şeyleri yapmam gerektiğimi. Allah Allah, çok hızlı geçiyor bu leveller ya. Eski oynadığımda böyle değildi ki. Bu ne? Kaplan gücünü alayım. Yok. Ben niye reklam izleyeyim şimdi kardeşim? Bu sefer hançerli birileri geldi. Oo. Oğlum bu nerede? Göremiyorum. Hop. Of, çok iyi. Bu böyle birazcık daha ilerleyelim. Oo, böyle bu sefer sarı. Bu. Bunu seçtim. Gel lan. Dövüşek seninle. Hop, bir tane de Hop bak. Uf, çok iyi indirdim. Kafasını indirdim ha. Çok iyi, çok iyi, çok iyi gerçekten şu an. Yine bir benden bir şey seçmemi istiyor. Bunu seçtim. Bu sefer karşımıza baltalı birisi geldi. Tamam. Bu ilk level de niye bu kadar kolay geçiyor ki? Anlamadım ben ya. Şu hayat. Hı hı. Hop. Oh. Ne yapıyorsun manyak? Dur. Gel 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 gel. İndirdim seni tekte bak. Bir kafasına vurdum var ya. <laughs> Hı hı. Bunu alayım ben. Oha, tokmaklı. Ne yapıyor? Dur bir tane tekme. Dur. Of, nasıl vurdu? Öküz ya. Sağlığım da azalmaya başladı. Ama benim sağlığım niye düşük onu anlamadım. Ne diyor? Hı hı. Şunu. Allah Allah. Benim sağlığım niye hiç yenilenmiyor ki? Aa. Nasıl vuruyor? Vurma. Ne oluyor lan? O. Anlamadım, ne oldu? Ben vurmadım ama öldü. Bu sağlığı alayım. Aha, ne oluyor? Hı hı. Hı. Aha, sağlığım yükseliyor. Tamam. Evet. Şimdi o yavaş yavaş. Dur, öleceğim. Bak çocuk. Benim sinirlerimi oynama. Gel buraya, vuracağım bir tane. Oo. Bak vurma. Çocuk. Öl lan. Kafana bir tane vuracağım. Bu ne? Oha. Gölge ve sensei. Kritik hasar. Sağlık sağlık. Kanka bana sağlık ver. Sensei seni buldum. Bulman gerekiyordu. Geri dönmeyi planlamıyorum. Gölge enerjisi bu. Hı hı. Hocam sen şimdi ne yapacaksın? Hocam hocam hocam. Lan. Hocam öldüm ben. Ne oldu ben anlamadım. Al diyeyim. Al. Anlamadım ki. Neyse şurada hızlı. Ya ne yapıyorsun çocuk? İstemiyorum, istemiyorum. Bu ne?
Kuşan niye? Yüksel. Tamam. Bu ne olacak? Max yüksel. Neyse. Hı. He, böyle. O çok iyi oldu. Süper. Hı. Ya burası niye kırmızı? Hı hı. Topla diyeyim. Hı hı. Bu ne? O zırh verdi. Kuşak. Biraz yükseltelim şöyle. Ay param bitiyor, tamam. Bu ne? Heh. Yine bir sandık açıyoruz. Allah Allah. Açtım. Açamıyorum. Sandık açacağım. Oo çok iyi. Gel şuraya. Çok havalı oldu. Tamam yeter. Bir kafalık atayım. Bir de böyle yaptım. Tamam. Şimdi ne yapacağım şimdi? Dövüş diyeyim, ne oluyor? Yine başa mı attı beni, anlamadım ki. Kritik vurdu. Ha. Gel buraya gel. Aa. Oha tek attı. Allah Allah. Yenilince ne olduğunu anlamadım ki ben. Şunu alayım. Neyse. Arkadaşlar yenilince ne oluyor ben anlamadım. Yorumlarda yazar mısınız? O, hı. Gel. Gel gel vur. Of. Kritik attı. Bak çocuk öl. Buraya. Hop. Hop. Gel gel. Hop. Kestim seni be. Ne uğraştırdın ya? Anlamıyorum ki. Neyse. Yine Şunu alayım. Ya reklam izlemeyeceğim. O bu böyle ne oluyor? Ellerim alevlendi. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan bana? O. Ha vurma bak. Zaten canım az. Can lazım bana. Can can can. Hop vurdum. Gel şimdi. Bu sefer ellerim. Ay. Vurma. Bak. Bak ha. Ne vuruyorsun kanka bana yani? Bunu alayım. Oo, baltalı maltalı birisi geldi. Dur. Bak yaklaşma. Bak vururum kafana. O kaçtı. Bak bir tane. Hop. Of tek attı. Harika. Hı. Şunu alayım. Oo, katanalı matanalı birisi geldi. Aa, bak dur ha. Öl lan. Çok hızlı. Yalnız benim can doldurmam lazım. Can doldurma yeri var mı? Ne diyor? Hı. Sağlık alayım şöyle. Vuracak dur. Aa kalkanım var. Hop. Aa. Lan ne oldu? Ne yapıyorsun? Ne oldu? Anlamadım. Tövbe tövbe. Anlamıyorum ya. Bunu ne yapayım? Bunu ne yapayım? Yükselt, yükselt. Neyse bunu yükseltmeyeyim. Dur. Yükselteyim bunu. Kılıcını yükselteyim. Bir daha yükselteyim. Tamam. Bu ne? Alayım. Anlamadım ki. Bu da son maçımız olsun. Bunu bak eğer kaybedersem video bitecek. Kazanırsam da video bitecek. Şöyle. Öl. Öl bak. Bana vurma.
Hadi hadi hadi. Şunu alayım. Yeter be. Bak. Hop. Gel. Al. Ne yapıyorsun? Vurma. Hop indirdim. Tamam. Şöyle bakalım. Başka. Şu. Kritik hasar alalım. Ya reklam izlemeyeceğim. Aa. Vur vur. Of. Ne oldu ya? Aha. Öldürdüm. Yalnız benim kılıçlarım niye elimden düştü ki? Allah Allah. Şunu alayım. Tam kılıçlarım geri geldi. Hızlı. Tam kritik attım. Hop. Anlamıyorum, anlamadım ya. Bu ne, bu ne, bu ne? Baltalı birisi geldi, ne oluyor? Ah. O. Gelsene şuraya. Of. Öldü. Anlamadım ki ya. Buna aha. Sonunda canımı yenileyebileceğim. Süper. Şimdi ne oldu? Hop. Vur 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 vur. Oh, ha dur. Oh. Bak dur. Kadın. Dur sana kadın. Kadın dur. Dur demedik mi sana? Tövbe tövbe ya. Şöyle.
Dur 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 dur. Öldüm ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bu hakkında bana yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Şöyle son bir kere. Lan ne oldu? Bir dakika. Hayır yani. Durun arkadaşlar, ben bu... Neyse. Hadi bir daha gel, daha oynayalım. Şöyle hop. Tamam. Son maç demiştim, bir anda elim çarptı ya. Öf. Neyse hadi hadi hadi. Sağlık sağlık alacağım ben. Şöyle. Seni denize dökerim ha. Bak aa. Ayaktan vuruyor. Bak dursana. İn lan aşağı. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Yine hançerli. Of harika. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yeter artık, bitmiyor. Sağlık kaldım. Oo. Sabır çektiriyor bana ya. Ben full sağlık alacağım böyle ya. Ama sağlığım attı galiba. Bak vurma. İndirdim. Oha ne oldu lan? Tövbe tövbe. Anlamadım ki. Ha bu ne oğlum? Hadi hadi hadi. Bak dur. Bak dur. Bak. Bak dur dur. Manyak mıdır nedir ya? Bu ne? Yaşam arzusu. Sen onlarla beni indirebileceğini mi düşünüyorsun? Bir tane kafana. Aa vurma. Of iki kere indirdim. Artık bana bir şey mi versen? Sağlık.
Kimsenin daha önce başına gelmemişti.
Geri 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 geri. Vurma.
Bak. Beni bıçak altına almıyorsun onları.
Oh. Yine indirdim. Süper. Aa, bir dakika. Bu dokuzuncu mu? Şunu alayım. Oh, yenile. Yenile sağlığını zaten son yerlere geldik, çıldırtmayacağım artık ya. Uf uf uf. Hadi. Hop. Bir tane vururum. Ama bak. Bak vurma vurma. Vur. Yapma bak yapma. Yapma çocuk. Çocuk bak yapma. Bak yapma. Oo, aa benim. Yine geldik Sensei'ye. Kanka beni Sensei alacak ki. Bak oo yapma. Yapma. Öldüm öldüm öleceğim öleceğim öleceğim. Sensei. Sensei öl. Sensei öl. Sensei öl. Kalkma kalkma. Yerden kalkma. Oo öleceğim. Sensei dur. Sensei dur. Of. Ne oldu? Bu ne oluyor? Oh. La bunun iki tane mi canı varmış? Yapsam mı acaba ya? Ben bir reklam izleyeyim. Ben onu geçeceğim.